Hepinize merhaba. Yeni geldiyseniz ben Elif İkra. Bugün sizler beraber duymadım, görmedim, bilmiyorum oynuyoruz. Şimdi biz o zaman başlayalım. Yani başlamak adı altında ağzımızı falan kapatalım.
Bana yardımcı olabilecek misin?
Tamam.
Ondan da söyleyeyim.
Çok heyecanlandım ha. Ama bütün makyaj gitti bu arada. Neyse. Aa, çok sıkma.
Tokayla yapıyorum.
Ha.
Görüyor mu görmüyor mu diye kontrol et de sonra.
Bu kaç?
5.
Tamam. <laughs>
Yemin ederim
Ha,
Tut şunu ağzına.
görmüyorum.
ben de.
Dön arkana.
Gözüküyor muyum kamerada?
Evet.
Ateş altı knockout kardeş.
Ver kolundaki tokayı.
Bu tutmaz, daha sert ama sen duyuyorsun.
Geçen sene kapı yaptım.
Konuşma.
Her yerde, her neredeysen.
Nasıl? Daha sert ama.
Her yerdeysen.
Sert sert.
Her neredeysen gel, çünkü
Erdem eli kollarım ağrıdı.
Şu an hiç sert değil ama.
ben artık böyle yaşayamam. Her yanım sen,
Anladın mı?
Konuşma.
her yanım sende.
Konuşamıyormuş gibi davran, tamam mı? Aynen öyle davran.
Hayır ya, böyle devam mı? Gerçek olmasın.
Keşke en son beni kapatsaydık ya. Geçen sene kapı yaptım. Arkadaşlar biz birazdan geliyoruz. Şu an sizi de göremiyorum ama kapatayım. Arkadaşlar biraz zorlu bir süreçti bu bizim için. Şu an ben ortada mıyım bu arada? Ortada mıyım?
Ne oluyor? Erdem, senin bizi yönlendirmen gerekiyor.
Ne sen ne?
Şimdi başlıyoruz.
Böyle mi? Ay ne oluyor? Ortada mıyım? Tamam.
Yumurta.
Ver. Yumurta nerede?
Burada. Erdem çöp. O olmaz. Poşet. Poşet.
Atla! Hadi!
Nerede? Bura. Şey diğer. Elim iğrenç oldu bu arada. Çöp. Çöp nerede? Bu mu?
Niye ya? Abla bu kırılmıyor.
Kır.
Kabuk düşecek. Şunu nereye koyayım?
Erdem çöp. <laughs> Erdem yerinde dur.
Elimi yıkayayım.
Yıka. Götür Erdem İkra'yı. Kötü bir haberim var. Tabletin üstü yumurta akı oldu.
Ya.
Ben şuraya şöyle koyayım da bunu.
<laughs>
Ekranda görün.
Arkadaşlar birazcık kaos yaşanıyor.
Şeker.
Ay, bir dakika. Arkadaşlar yanlışlıkla tabletin üstüne ak döktük, şeyin yumurtanın akını.
Ekranda görün.
Neyse şimdi sıradakimiz.
Ne diyor? Ne istiyor?
Sıradaki. Sıradaki.
Şeker.
Heh, ver. Doğru mu?
Ay.
Sıradaki. Blender. Bir. Aa, en nefret ettiğim aşama bu arada. Ama duymuyorsun beni.
Parmaklarına dikkat et Erdem. İkra sen de.
Turbo yapayım mı?
Ha.
Çırp çırp. Ne yapıyorum şu an?
You don't know.
Hayır daha erimedi. Dur.
Elini aşağıdan tut.
Bağırma.
Ne?
Bağırma.
Ne?
Bağırma.
It's the little things that get me high. Won't you come with me and spend the night? Just a little thing for you and I.
Yeter mi?
Ne?
Yeter mi? Bak. Yeter mi?
İyi mi?
Yeter mi?
İyi.
İyi mi?
Şimdi
Hı.
yağ.
Abla sıradaki bu mu?
Hı hı.
Ya dök.
Bu.
Hı hı.
Yapmadım. Neyse al. Nerede? Sıra.
Çırp.
Çırptım çırptım, karıştırdım. Kendimi kekle yarıştırdım. Ne?
Parmağına dikkat et.
Tamam bağırma.
Bağırma.
Ne?
Allah Allah.
Ne?
Hı.
Uf ya siz gerizekalı. Ne oluyor? Ne oldu?
Tut tut yap. Çırp. Devam et.
Bağırma, bağırma.
Sen konuşabiliyor musun?
Anlamıyorum ki sizi.
Bağırma! Anladın mı?
Yet.
Saçım keke mi girdi?
Hı hı.
Boş ver. Yeter. Süt.
Süt.
Hı. Hı.
Eline ver.
Öyle öyle.
İkra tut.
Yok, yok, yok.
Elime döktün.
Benim güzelliğime kurban olsun.
Ses ya.
Çekemeyenlere dert olsun.
Sıradaki ne?
Hı.
Aa eyvallah. Ne? Ver sıradaki.
Ya oğlum,
Sıradaki. Oh, pardon aşkım. Ay. Görüyorum.
Karıştır ama bızlatmadan.
hı.
Sadece böyle böyle.
Bızlatma. Buraya. Arkadaşlar hiçbir şey duyduğunuz gibi reklam değil. Reklam vermek isteyenler Instagram DM'e gelsin.
Sırada un ve
Bağırma.
Ver onu.
<laughs> Ne?
İlk un değil mi?
Un getir. Ocak.
Unun. Şurada un. Şey mikrodalganın altında. Kova bir tane.
Ok dedik de estetik. Bu kadarına da pes dedik.
Ben bana sallayanlara bakıyorum da yüzüne gözüne. İğrenç oldu. Ben banyo yapacağım bu arada, duş alacağım.
Onlar benim güzelliğime kurban olsun. Çekemeyenlere dert olsun. Hayır. Önce bunlar.
Hayır. Peşimdesin.
Böyle böyle yap.
Ne haldesin? Bir dur ya.
<laughs> Böyle böyle yap. Görmüyor beni. <laughs> Böyle böyle. Etrafın içine. Aferin.
Ha?
Etrafın içine ettin.
Teşekkürler.
Böyle böyle yap bir dahakine.
Ne yapayım?
Ah.
Görüküyor muyum? Şeye döktüm. Döktüm gözüküyor mu?
Hı hı.
Tamam.
Şuna un koy.
Hı. Hı hı.
Bilmiyorum.
Un. Kova burada.
Tamam. Allah Allah.
Hı hı.
Yek turu ye. Bilerek dışa dökeyim mi? Ne oldu? Ne?
Yere döktün hep.
Ne?
Elinden dökülüyor.
Hı hı.
Bütün gözler üstümüzde.
Yeter, çok koymuşsun. Yoğurma. <laughs> Bunu götür. Para bizde.
Arkadaşlar ben ne yap?
Şöhret bizde.
Arkadaşlar yapma. Arkadaşlar bütün yere dökmüşüm muhtemelen.
Onu götür.
Yek durun.
Parmağını çok sokuyorsun.
Ah yüzüme geldi.
Ben tutuyorum.
Yüzüme geldi. Yeter mi?
Şöhret biz... <laughs> Yetmez. Mide kısmına denk geldi. <laughs>
Emin misin?
Parmağını çek.
Ah biraz sen yapsana.
Bunu yap.
Yeter!
Bağırma. Ay pardon. Ben geçebilir miyim artık?
Tut. Unuttum. Söyle bir adı ne?
Bardak, su bardağı. Olay ne?
Kahverengi toz. Kakao. Tut, ekle.
Şey ya.
De ne var hayle söyle. Kakao döküyor. Tut İkra. Burada, burada. Burada. Burada.
Nerede?
Tut artık.
Nerede?
Şurada, şurada.
<laughs> Ya. Verir misin?
Patladım, patladım. Bilmiyorum. Rahatlatır, rahatlatır.
Biraz Tribe girdi arkadaşlar da.
Dök.
Ne oldu yine ya? Ne oldu yine?
Tipi ne? Tipi ne?
Ne oldu?
Etrafını ağzına...
Ne? Bağırma. Aa sana. Ne? Mı?
Sen tutma, ben tutuyorum. Aynı karıştırdım. Etraf hep orta. Erdem buna ya anlat.
Ne? Ha.
Köşeleri de aldır. Ben tutayım. Korkuyorum.
Videodan sağ salim çıkalım da yeter o. Oldu mu?
Atır.
Oldu mu?
Olmuş gibi mi?
Bilmiyorum, görüyor muyum? Olay ne ya?
Ver ben halledeyim.
Tamam ya. Arkadaşlar bana da yardım et.
Değdi mi?
Ne oldu?
Sokma git. Aa! Benim tişörtüm.
Bilerek mi?
Bir daha yap da İkra da baksın. Buna
Bağırma!
yağ süreceksin İkra.
Ben nasıl süreceğim? Diye margarin verin. Margarin. İğrenç arkadaşlar. Gerçekten iğreniyorum.
Böyle kay.
Ortada değil miydi? Hayır mı? Hı. <laughs> Ablam beni dinliyor ya. Benim fiziğim 20'liklere taç çıkar. Duyuyorum bu arada ablamın şarkısını arkadaşlar. O yüzden şu an söylesim geliyor.
Düzgün yap azıcık. Görmüyor musun? Şakalar, espriler. Ah!
Komikti. Ne yapıyorsunuz siz?
Çok güzelim. Gündemdeyim.
Hayır, yapma bunu, yapma.
Duymuyorum.
Zamanı mı? Kolanın. Zamanı mı?
Ne diyor?
Zamanı mı?
He.
Oldu mu? Hı hı mı?
11'e 20 var. Olmuş mu?
Olmuş da oldu.
Şura olmamış. Görünmüyorsun.
Ben mi?
Şura boş boş.
Nere?
Alt alt. Yanlar hep sürmüşsün.
Tamam.
Şu alt, ah şura. Bura. Oldu. Al at. Yağı al. Buna at. Yağı al, buna at.
Yağı ver.
İçine attın ya yağı.
Ha.
Şimdi bunu al, bunu içine dök.
Ver. Ha. Gözüküyor mu?
Yardım et Erdem. İkra.
Ne oldu?
Erdem yardım et. Ortadan akıyor.
Aa, elim. Güzel olmuş ha.
Gel yardım et.
Tut tut.
Gözümü açın.
Bekle. Şarkıyı kapa.
Kapa şarkıyı. Aa gözüm.
Uzakta bir alt damla.
Aa arkadaşlar.
İkra. Etrafa bak. Ortalık.
Aa.
Ben korktun mu?
Oh.
Arkadaşlar ellerimin hali bu şekilde.
Birine diyorum kolanın saati mi diyor, saat söylüyor bana.
Şuraları çeksene abla.
<laughs> Bir yere İkra bak diyor, sanki görüyor sanki.
Çok terledim.
Arkadaşlar ben bir elimi yıkayayım hemen. Abla sen de şunu çıkarsana bir. Var ya size sinir oldum. Ben bu videoyu editlerken baya baya gülme krizine gireceğim ama şunu bir gelsene gel. Ay, getirme getirme. Ellerimi yıkamayayım. Ay yıkayacağım da şey getirme buraya.
Fırını açmadık.
Arkadaşlar.
Çok sıcak.
Oha, bu ne? Hacı ben erkeğim, ben hallederim.
İkra.
Abla bak çikolata şelalesi. <laughs>
<laughs> Boş ya.
Arkadaşlar al. Arkadaşlar şimdi
Erdem şey çıkarmayacaktın. Tele getir.
arkadaşlar benim gözlere bakar mısınız?
Hepsini çıkartacağız ama.
Maskara sürmüştüm sanırım o akmış. Kusuruma bakmayın. Şimdiden ortalık gerçekten fena halde.
Erdem bir şey girdi içine.
Zaten benim gözüm kapalı olursa olacaklar da buydu bu arada. Size de göstereyim. Göstereyim mi? Kekimiz bu ama gördüğünüz gibi ben ortadan da girdim ve şöyle bir şaheser çıktı ortaya. Sonrasında şöyle gördüğünüz gibi.
Şurayı göster.
Ve arkadaşlar şuraya da göster. Arkadaşlar ben gerçekten her yeri batırdım. Beni çek.
Yani.
Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz? Üstüm mahvolmuş bu arada.
Aa, üstümü hiç fark etmemişim ve saçıma bak. Ben buna çok kötü oldum çünkü kekin içine girdi yani <laughs> yiyecekler inşallah tiksinmez.
Benim diksiyonum. Benim abi diksiyonum.
Neyse arkadaşlar, ben ne düşünüyorum? Öncelikle zorluydu bu arada gerçekten. Ortalığı batırmamaya çalışsam da keki kalıba dökme aşamasında o kadar çok döktüm ki.
Amına koyayım.
Ama gördüğünüz gibi üstüme falan filan. Arkadaşlar bir de duymayan, yani benim ablam, duymayan kişi, yani benim ablam.
Benim bacım. Benim bacım.
<laughs> Yani benim ablam çok bağırdı.
Ben!
Zaten 120 kere falan bağırma diye söylemişimdir.
Ne yapıyor?
Senin duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz?
Öncelikle çok sesli müziklerden başım ağrıdı. Ve akşam olduğu için birazcık ayaklarım da ağrıyordu. Şu an hiç iyi değilim. Yatmak istiyorum ve ortalığı temizleyecek olan kişi İkra.
Evet.
Hayır.
<laughs> Senin <laughs> duygu ve düşüncelerini alalım.
Bir şey düşünmüyorum.
Şöyle geç. <laughs>
<laughs> Ben diyeceğim ağzını görsem.
Ne?
Şu an.
Ağzım battı.
Şu aynaya git bir bak.
Azıcık.
Abo.
Tam dur orada. Geri git azıcık. Çok yukarıda oldun.
Sabıka fotoğrafımı çekiyor.
<laughs> Ne düşünüyorsun?
Beni çek bir, beni çek.
Bitti video. Video bitti.
Tamam çekersin.
Bitmedi daha.
Temizleyin.
İkra temizleyecek.
Arkadaşlar şimdi biz keki fırınımıza koyduk. Buraları toplayacağız, dinleneceğiz birazcık. O sırada siz de birazcık dinlenin ve yani ortalığın dıt koyarız buraya. Al. Gördüğünüz gibi. Bunun baş şeyi de benim. Şüphelisi mi? Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan kekimizi tadımlamaya. Oha arkadaşlar, görüyor musunuz? Mükemmel şişmiş. Arkadaşlar şu an biraz ışıktan gözükmüyor olabilir ama bayağı kabarmış. Gördüğünüz gibi. Çok güzel gözüküyor.
Oh my god.
Böyle oldu arkadaşlar ama biz ortasına döktüğümüz için ortası da olmuş böyle gördüğünüz gibi. Ters çeviriyoruz. <laughs> Aklıma şey videosu geldi, hani kaşıkla vuruyorlar da hiçbir şey çıkmıyor ya.
Benim de aklıma geldi.
Anne bunu...
Çıkardık ve kek misafire gitmeyeceğini anladığı için güzel olmuş. Değil mi?
Benim lafım.
İşte söyledim.
<laughs>
Arkadaşlar şimdi deneyeceğiz. Denerken çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi biz kekimizi yaptık. Etrafı topladık. Taşları falan sildik. Ben de ufak bir kaza geçirdim. Parmağımı kestim. Neyse. Şimdi arkadaşlar <laughs> kekimiz böyle oldu. Deneyeceğiz. Heyecanlıyım.
Bardak versene Arda.
Çatalla yenir değil mi?
Yani elimizle yiyelim bence.
Kaç tane?
Bir tane.
Siz elinizle yiyin, ben çatalla yiyeceğim.
Ben kendime alıyorum.
Bu benim bu arada.
Tamam.
Çatal getir.
Bu süt benim ikramından içme. Bu laktozsuz içme.
Arkadaşlar şimdi deneyeceğiz.
Tadını.
Siz görmüyorsunuz şu an. Dur. Bir koy.
Ben de alayım.
Bir dakika koy bir.
Aynı anda değil mi?
Yok, göstereceğim.
Tamam.
Neyse. Arkadaşlar şöyle olmuş bu arada. Zaten gördünüz az önce. Çok güzel oldu. Şimdi deniyoruz.
Eğil Erdem.
Şapırdatma yapmayın.
Ben ceviz eksik bunun.
Ceviz ne ya? Ben cevizden nefret ediyorum şeyde.
Dışı güzel. Dışı bayağı iyi.
Bir şey çok güzel olmuş.
Biz yaparız da güzel olmaz mı? Özellikle ben yaparım. Burada editlerken muhtemelen kahkaha atacağım. Gerçekten.
Çok baş ağrıtıcıydı şarkı dinlemek.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim, ben gözüm kapalı olmasa şarkı dinlemek isterdim.
Dışı iyi olmuş.
Ama çok kötü baş ağrıtıcıydı. Bir de benim uzun süreden sonra tahammülüm olmuyor o kadar çok sese.
Arkadaşlar onun dışında çok güzel gerçekten.
Beğendim.
Ama bir şey eksik işte.
Ceviz.
Hayır, çok kuru geldi böyle.
<laughs> Biraz kuru ama dışı çok iyi. Dışını ben çok sevdim.
Su döksek olur. <laughs> Dur, kapanış yapacağız.
Dur bekle.
Arkadaşlar bayıldım. Mükemmel. Hı hı.
Evet.
Ay yeter.
Hayır.
Ne olmasını bekliyorsun? Hani uçmasını mı?
Var var.
<laughs> Allah Allah.
Sihirli. Yedikten sonra şey yapıyor.
Büyütüyor.
Kilo aldırmıyor.
Arkadaşlar 3 saattir annem kekin özelliği ne diye soruyor. Niye yaptınız diye soruyor. Ve laf anlatamıyorum. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer buraya kadar videoyu izlediyseniz hepinize birer birer çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu likelamayı unutmayın. Bu arada benim YouTube'da yorumlarım kapanıyor. Ben kapatmıyorum da. Eğer bunun neden olduğunu bilen varsa Instagram DM'ime yazabilir. Hepinizi seviyorum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Siz de öpücük atın. Benim sonum öpücüklü. <laughs>